Hepinize hayırlı günler değerli dostlar. Çocuk ve Biz programında sizlerle bir perşembe günü daha birlikteyiz. İnşallah iyisinizdir. Evlerinizde çaylarınızı, kahvelerinizi yudumlarken bizleri izliyorsunuzdur. Bizler de bugün stüdyodaki yerlerimizi aldık. İbrahim Ünal hocamla birlikte evlilikte kader ve kısmeti konuşacağız. Gerçekten önemli bir konu. Halk arasında bu konuda çok farklı inanışlar var. Evlilik kader midir? Kısmet midir? Allah bildiği için mi ben o kişiyle evleniyorum şeklinde farklı düşünceler oluyor. Bunları konuşalım istiyoruz bugün. Enine boyuna sizlerden gelen telefonları, mailleri, SMS'leri de alacağız. Hayırlı ve verimli bir program olmasını ümit ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi evlilik kader midir sorusu gerçekten ilginç bir soru. Evlilikte kader kısmet konusunda biz ilk defa sizinle konuşuyoruz değil mi?
Herhalde öyle.
Yani enine boyuna hani kader boyutuyla alakalı da biraz tabii burada konuşmak gerekiyor evliliğin. Bizim karşımıza çıkan insanlar kaderimiz midir? Biz hür irademizle mi seçiyoruz bazı şeyleri? İrademizle seçtiğimiz halde <clears throat> hayatımızda her şeyi belirleyebiliyor muyuz? Bunlar önemli. Aynı zamanda da karşımıza evleneceğimiz kişinin yani evlenebilecek miyiz, evlenmeyecek miyiz? Bir de böyle bir şey var. Kısmetimiz kapalı mı? Kısmet kapalı diye bir şey olur mu? Kısmetin kapalı olması diye bir şey olur mu? Kişi 40 yaşına geliyor, bekar hayatına devam ettiriyor. Bu kişinin kısmeti kapalı olduğu için mi bekar hayatına devam ediyor? Kısmeti sadece evleneceğimiz kişi olarak mı anlamak lazım?
Evet.
Bir de öyle baktığımızda yani kısmet nedir? Biraz onu da açmak gerekiyor. Yani bir sürü böyle sorular, üst üste sorular, soru içinde.
Evet.
Evlilikle alakalı.
Evet, evet.
Buyurun.
Şimdi bu başka konularda bu kadar söz konusu edilmiyor.
Evet.
Bu kader meselesi bu evlilik konusunda çok fazla öne çıkıyor. Çok fazla öne çıkıyor.
Evet.
Bunun sebepleri olabilir. Tabii ayrıca tahlil etmek icap edebilir. Şimdi ben elimi kaldırdım. Bu şimdi kaderim miymiş benim?
Kaderinizdir.
Evet.
Kaderinizdir ama kendiniz seçtiniz onu. Elinizi kaldırmayı.
Ben şimdi elimi kaldırdım. Şu anda kaldırdım. Hiç hesapta yoktu. Örnek olsun diye sunmak istedim.
Evet.
Şimdi bunu Cenab-ı Hak benim elimi kaldıracağımı biliyor muydu?
Biliyordu.
Biliyordu. O zaman ben kaldırmak isteyip de kaldıramasam da biliyordu.
Evet.
Kaldıramayacağımı da biliyordu.
Allah bildiği için kaldırmadınız.
Evet, ben Allah'ın bilip ne bilip ne bilmediğini bilmiyorum ki. Bizim bilgimiz cüz'i, çok küçücük, minicik.
Evet.
Dolayısıyla sorumluluk verilen insanlara, yani yaptığımız işten dolayı hesaba çekilecek insanlara Allah irade vermiş.
Evet.
İrade vermiş. Dolayısıyla yaptığımız iş ya iyi ya kötü, o zaman bunun sonucunda iyiliğin karşılığını alacaksak, kötülüğün de karşılığını alacaksak, o zaman biz yaptığımız davranışlarla ilgili kaderimde bu varmış diyemeyiz.
Evet. Evet.
Bizim ihtiyarımız dışında olan konularda erkek veya kız oluşumuz, sakat oluşumuz gibi tamamen bizimle ilgili olmayan, doğuştan evet, göz rengimiz, kaş rengimiz, boyumuz, posumuz vesaire, bütün bunlar kader, kader.
Doğuştan getirdiğimiz, edinilmiş kazanımlarımız, kazançlarımız.
Diğerleri de kader.
Evet.
Yani netice itibariyle benim elimi kaldırmam gerekiyordu. Bak bugün ben kaldırayım elimi diye böyle hiçbir hesap yapmadım.
Evet.
Bizim için şu anın geleceği tamamen kapalı. Biz bilmiyoruz. O zaman sebepler dünyasında yaşıyoruz biz.
Evet.
Sebepler dünyasında yaşıyoruz.
Yani bizim başımıza gelecek olan, gelmiş, geçmiş, bütün hadisatın, kainatta cereyan eden bütün hadiselerin, gelecekte cereyan eden hadiselerin ve hangi insanın başına ne geleceğinin, hangi ağacın başına ne geleceğinin, hangi hayvanın başına ne geleceğinin, bütün mahlukatın, bütün varlıkların geçmiş ve gelecekle ilgili bilgisi, yani ilmi kaderde vardır ve esasında bu levh-i mahfuz dediğimiz büyük levhada yazılıdır. Buna biz aslında kader diyoruz, değil mi?
Evet, evet, tabii.
Yani her şeyin, hani yaş kuru her şeyin kitapta yer almasıdır aslında kader.
Evet, tabii.
Bu cihetle baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın ilmi çok geniş ve Cenab-ı Hakk'ın ilminde kader yer almaktadır. Bizim başımıza gelecek olan şeylerde. Ama biz tabii zamana münhasır yaşıyoruz. Cenab-ı Hak zamandan da münezzehtir. Yani o gelmiş, gelecek, şu an onun için öyle bir şey yoktur. Zamandan ezeli ve ebedi olduğu için, başı ve sonu olmadığı için, ezeli ve ebedi bir mahluk varlık olduğu için Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bizim bütün bilgilerimiz onun indinde var. Onun ilminde malum.
Evet. Tabii.
Ama ilim maluma tabi. Yani bunu kesinlikle altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Biz Cenab-ı Hak bildiği için yapmıyoruz. Demin dediğiniz gibi Cenab-ı Hak bildiği için o kişiyle evlenmiyoruz. Cenab-ı Hak bildiği için buraya gelmiyoruz.
Evet.
Orada Cenab-ı Hakk'ın levh-i mahfuzunda bu yer alıyor. Biz yapıyoruz, Cenab-ı Hak bunu biliyor.
Yani esasında şununla bizim ilgilenmemize gerek yok. Allah Teala neler biliyor acaba? Böyle bir araştırma yapmamıza gerek var mı? Biz bunun içinden çıkabilir miyiz?
Her türlü bilgi onun yanında vardır.
Ha tamam.
Bunu bilmek lazım.
O zaten ondan hiç şüphemiz olmadığına göre benim geçmişim, geleceğim, her şeyimle ilgili her şeyi biliyor.
Onun ilmi ezelidir. Evet.
Peki o zaman bildiklerini ben bir bileyim. Burada bunu şunun için söylüyorum. Kısmet açtırmaya gitmek vesaire vesaire.
Evet.
Allah Teala'nın bildiğini başkaları bilemez ki.
Hı hı.
Yani Peygamberimizin ağzından Araf suresi 188. ayette ben gaybı bilmem.
Evet.
Yani Peygamber Efendimiz gaybı bilmem diyor.
Peygamber Efendimiz bunu diyor. Bildirdiği kadar biliyorlar zaten, değil mi peygamberler?
O tabii muhakkak, muhakkak o ne kadar bildirdiyse o kadar biliyor. Onun dışında gaybı bilmez. O zaman gaybı şuradaki adam, buradaki büyücü, öteki nereden bilecek ki? Bunun bilmesi mümkün değil.
Evlilikte baba bir de şu konu da var. Yani kader ve kısmet konusu ile ilgili, hani gayba geçtiniz, gaybla ilgili konuşuyoruz.
Evet.
Bu gelecekle alakalı konular insanoğlunu çok meşgul etmiş. Merak saikasıyla da.
Evet.
Ya acaba yarın ne yapacağım? Bir yıl sonra ne yapacağım? Hangi kısmetim açılacak mı? Başıma neler gelecek? Adeta bu insanoğlunun gündeminin büyük bir kısmını işgal ediyor. Ve bunun üzerinde doğan sektörler var. Fal sektörü var mesela. İnternet üzerinden de yapılan fal sektörü var. O kadar yaygın ki bu. Bundan bir sürü insan para kazanıyor aynı zamanda. Doğru olsun olmasın. Böyle bir şey var. Medyumlar var mesela. Ne yapıyorlar medyumlar? Kendilerine göre belli bilgileri okuyarak gelecekten haber veriyorlar ve size işte bir takım şununla evleneceksiniz, şöyle, şöyle karşınıza boylu boslu bir insan çıkacak, şöyle güzel bir kız çıkacak şeklinde yönlendiriyorlar insanları ve bundan da bir avuç para alıyorlar aynı zamanda. Bugün burçlara baktığımız zaman, yani burçların İslamiyet'teki yerinin olduğunu da söylüyoruz ama astrologlar gelecekle ilgili bilgilere sanki vakıfmış gibi yarından da haber veriyorlar. Yani gaybla ilgili böyle bir şey de var, yanılsama da var insanlar arasında.
Esasında insanlar bugünü, içinde bulunduğum anı nasıl değerlendirebilirim sorusunu sormuyorlar. Gelecekle ilgili kafalarına takılıyor. Bunların da çoğu da hayal oluyor, geçersiz oluyor.
Evet.
Halbuki dün ben ne yaptım, ne gibi yanlışlar yaptım, ne gibi doğruluklar yaptım, bunun muhasebesini yapma ve kötülüklere takılarak orada Boğulmasına gerek yok. Ders alarak bugün ben ne yapabilirim? Bu kader kısmet konusunda da ben ne yapabilirim?
Hı.
Ne yapabilirim? Benim elimden ne gelir? Ben acaba evde mi kalırım? Ben hiç evlenemez miyim acaba? Ben annemle sürekli artık tartışır durur muyum? Benim hayatım böyle mi geçecek? Böyle sorularıyla meşgul olmaktansa ne yapması gerekiyor? Yapılması gerekeni.
Bugünü değerlendirmek.
Bugünü değerlendirmek. Yani bilhassa ben şunu söyleyeceğim.
Evet.
Yani erkek çocukları biraz daha bu konuda avantajlı görünüyor. Yani veya erkek gençler.
Halbuki o da kısmet meselesidir.
Şimdi
Yani <laughs> değil mi?
evet, şimdi o avantajlı görünüyor.
Nasip kısmet meselesidir o da.
Tabii bunun çeşitli sebepleri var. Yani insanlar şöyle yani oğluna kız istemeye gidiyorlar. Fakat hiç kimse kızına oğlan istemeye gitmiyor.
Bu bir örftür, gelenektir.
Evet.
Aynı zamanda da fıtri bir durumdur aslında. Çünkü şöyle de bir bilgi var baba. Yani erkek isteyen taraftır. Erkek hani geçmiş anlayışa da doğru gidersek avcıdır. Kadın ise bekler. Yani avcının kendisine gelip tuzağa düşürmesini bir şekilde bekler.
Evet.
Yani böyle bir tırnak içinde mit de vardır aynı zamanda. Dolayısıyla kadın bekleyen, avlanmak isteyen konumda, erkek de avcı konumunda. Yani bir dişinin peşine, işte güzel gördüğü bir bayanın peşine ne yapıyor? Düşüyor ve onunla evlenmek istiyor. Yani erkeğin arzu eder durumda olması aslında fıtri bir durumdur ve evliliğin temelinin böyle kurulması da güzel bir durum bana göre.
Öyle de şimdi öyle tamamen hemen avcı haline getirmeyelim yani.
Evet.
Çünkü bugün hanımlar daha fazla avcılık yapıyor olumsuz manada.
Evet.
Ya maalesef. O zaman bunun ortasını bulmak, olumlu olanı hanımlar tanım tarafının da yapması. Yani diyelim ki cuma namazından ilk çıkan kişiye kilit açtıracağına, yani böyle yanlış adetler var ya,
Hı hı. Evet, evet.
mesela diyelim ki benim de bir kızım var. Bu illa da söylenmez. Yani fiilen olabilir. Kim gibi olabilir? Hazreti Ömer gibi olabilir.
Evet.
Hazreti Ömer ne yaptı?
Hazreti Osman'a gitti. Hazreti Osman'a gitti. Hazreti Hafsa dul kaldığı zaman benim kızım dul kaldı. Ben kızımla evlenir misin dedi resmen. Bu sahabe döneminde olan bir gerçek. Peygamber Efendimizin zamanında asr-ı saadette olan bir durum. Ondan sonra efendim hayır.
Ama istisna değil mi bu durumlar? İstisna değil mi?
Bunların istisna olmaması gerekir.
Ama istisnadır yani tarihe baktığımız zaman böyle durumlar hani çokça yer almaz.
Tarihi zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? İslam tarihinde adalet de istisna olarak kalmıştır.
Evet.
Yani İslam tarihinde birçok konu istisna olarak kalmıştır. Biz hayatın gerçekleri haline getiremediğimiz için zaten kaybediyoruz.
Evet.
Hazreti Osman evlenemeyeceğini söylemiştir. Ondan sonra Hazreti Ebubekir'e teklif etmiştir. Ya belki yani ya evli barklı insanlara bir tane daha teklif ediliyor.
Ama o zamanın örfüyle genel şartların içerisinde değerlendirmek lazım.
O zaman kendi tabii şartları içinde değerlendirdiği zaman bu da evlenemeyeceğini söylemiştir. Peygamber Efendimiz'e gelmiştir. Bu durumu izah etmiştir. Şimdi ortada kısmet, kısmet arama,
Hı hı. Hı hı.
kısmet açtırma.
Evet.
Kısmet açtırma bu. Kısmet açtırma bu. Efendim bu şudur.
Aslında baba yiyeceğimiz ekmek de bizim kısmetimiz değil midir?
Tabii.
Yani günlük hayatımızdaki maişetimiz, bizim ayağımıza gelen her şey, bizim koşarak elde ettiğimiz her şey aslında bizim için bir nimettir ve kısmetimizdir. Yani evlilik için hani böyle bir tamlama kullanılıyor kısmet başlığı altında. Bu da geleneklerden kaynaklanan bir yönü var. Nasip ve kısmet diyoruz. Güzel de bir başlık aslında. Yanlışa düşmemek şartıyla kısmetin hani bağlı olması meselesinden dem vurursak bu anlamda kısmeti dediğiniz gibi sebeplere sarılarak açmak gerekiyor dediniz o zaman.
Evet tabii sebeplere sarılarak açmak. Bunu her zaman Hazreti Ömer gibi bir baba yapamayabilir.
Evet.
İnsanlar fıtraten de farklıdırlar. Hazreti Ömer babacan bir adam. Söyler. Hiç gözünün yaşına bakma. O söyler.
Evet.
Ama hani bana dersen ben de söyleyemem. Söz gelimi. Birçok insan bunu söyleyemez. Ama insanın yakınları vardır, eşi dostu vardır.
Söyletirsiniz.
Onlar niye ne güne duruyorlar? Hatta benim söyletmeme gerek yok ki kendilerinin söylemesi lazım.
Görmesi lazım. Her şey açık değil mi?
Yani %100 her şeyine kefil olarak değil yalnız.
Evet.
Ben falancanın kızına kefilim, oğluna kefilim. Bütün bunlara gerek yok.
Hı hı.
Böyle böyle bir durum var. Bak bir yerde kursta kalmış, yetişmiş. Hem dikiş nakış da biliyor. Gayet güzel yemeklerini yedim. Güzel yemekler de pişiriyor. İsterseniz bir görüşün, bir tanışın.
Evet.
Kararı kendiniz verin tarzında insanların birbirine kısmet açtırma bu.
Evet.
Yani eşin, dostun, diğerlerinin yardımcı olması lazım. Ya 40 yaşına gelmiş evde kalmış. Ben ona da mı söyleyeceğim? Evet, onu da söyleyeceksin. Niye? Yani o da hangi sebeplerle kaldığını bilmiyoruz ki biz. Onun da kendisine göre bir dengi vardır. 45 yaşında bir erkek vardır, hiç evlenmemiştir veya dul kalmıştır. Bir şeyler olmuştur.
Evet.
Mütemadiyen bu konularda insanların birbirine yardımcı olması lazım. Toplumda en az yardımcı olunan konular bunlardır. Bunların sadaka olduğu unutulmaktadır.
Bu bir sünnet değil mi? Aynı zamanda sünnet geleneği içerisinde yer alan bir konu.
Tamam. Evet.
Yani Müslümanlar olarak üzerimize vazifedir aslında.
Tabii.
Toplumdaki bekarları evlendirmek, teşvik etmek, evliliğe teşvik etmek ve onlara evlilik noktasında güzel örnek olmak da. Yani doğru olan, doğru davranışlardan bazılarıdır.
Evet, tabii.
Bunu yapalım. Ara vaktimiz geldi. Değerli dostlar, araya girelim. Daha sonra ikinci bölümde sizlerle görüşeceğiz inşallah.